Dolaplarımızdan eksik etmediğimiz yumurtayla devam ediyoruz. Daha doğrusu yumurtayla ilgili bir haberle devam ediyoruz. Yumurta üreticileri maliyetlerin artmasından yakınıyor değerli izleyenler. Yumurta fiyatı katlandıkça katlanıyor çünkü. Öyle ki geçen sene üreticide kırk üç kuruş olan büyük boy yumurta bu sene seksen kuruş. Peki daha da artabilir mi? Yanıt haberimizde.
Gel vatandaş, köy yumurtası bir lira bir buçuk, bir lira bir buçuk.
Geçen sene hatırlıyorum herhalde on dört buçuk falandı ya.
Şimdi yirmi iki, yirmi üç lira olmuş.
Yem girdilerimizin yükselmesi bizi zor durumda bırakmıştır.
Tavuk uçar mı uçamaz mı tartışması süre dursun, yumurtası adeta kanatlandı. Tanesi bir lirayı aşan fiyatıyla uçuşa geçti.
En son aldığımda yirmi yedi buçuktu galiba, öyle hatırlıyorum.
Ne zaman aldınız?
Geçen hafta.
otuz beş lira.
Bu haftanın fiyatı mı?
Az önce çektim. Yumurtalar boyutlarına göre ayrılıyor. Bakın elimde küçük boy bir yumurta var. Geçen sene bir küçük boy yumurtanın üreticide fiyatı otuz dört kuruştu. Bir sene sonra aynı yumurta yetmiş kuruşa çıktı. Yani yüzde yüzden fazla zamlandı.
Bu sene de yirmi yediye alıyoruz, otuz liraya satıyoruz.
Geçen sene kaça alıyordunuz?
Geçen sene on üç liraya alıyorduk, on altı on yedi liraya satıyorduk.
Bazı yerler tavukları kestik diyorlar.
Üreticiler maliyetler yükseldi diyor. Yumurta fiyatındaki artış durdurulamıyor. Öyle ki geçen sene bir koli yumurta on beş on altı liradan satılıyordu. Bu sene ise otuz liraya çıktı. Yani fiyatlar iki kat arttı.
Mecburen alıyoruz.
Bunu kontrol eden birilerinin olması gerekiyor sanırım.
Yumurtanın satış fiyatı marketten markete göre de değişiyor. Örneğin bir markette otuzlu yumurta yirmi dokuz lira kırk beş kuruşken bir başka markette aynı yumurta otuz dört lira doksan beş kuruşa satılıyor.
Bu gidişat nereye bilmiyorum ama haftaya herhalde kırk olur.
Büyük boy yumurtalar üreticiden geçen yıl kırk üç kuruşa çıkarken bu seneki fiyatı seksen kuruş. Yumurta üreticilerine göre bir lirayı bile bulabilir.
bir T L'ye bir adet yumurtayı üretici satamadığı müddetçe bu sektörün sürdürülebilirliği mümkün değildir.